Tom'a bak Becca. Arkadaşlar Tom'a bakın. Sana kafa sallıyor Becca. Becca şu an sana kafa sallıyor. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün görmüş olduğunuz gibi yanımda bir konuk var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün yanıma My Talking Becca'yı aldım. Bugün arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. My Talking Becca'yı WhatsApp'tan Tom'la konuşturmaya çalışacağım. Şimdi Tom'a birazdan WhatsApp'tan yazacağız. Ve diyeceğim ki yanımda Becca var ve Becca ile WhatsApp'tan konuş. Ve onu ondan sonra görüntülü arayacağız Tom'u arkadaşlar. Ve Tom'la Becca'yı görüntülü bir şekilde konuşturacağız. Bakalım nasıl bir video olacak arkadaşlar. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada bu video sizden muhteşem bir like patlaması bekliyorum. Ve Becca'yı da sonunda görmüş olduğunuz gibi yanıma aldım. Pek fazla konuşmuyor Becca ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde anca bakıyor yani. Bu arada bu video Becca'nın şerefine özel tam tamına artı 5000 like bekliyorum. Yoruma bu arada Becca ve Tom yazan herkese de kalp atıyorum. Kanala abone değilseniz de aşağıdan hemen giderek kanalımıza abone olabilirsiniz. O zaman videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Tom'a ilk başta WhatsApp'tan merhaba Tom yazacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir Tom'u şu an bakalım bu gecenin bu saatinde aktif olacak mı Becca bilmiyorum ama arkadaşlar şu an Becca görmüş olduğunuz gibi sanki bir ölü gibi duruyor. Ve arkadaşlar Becca şöyle sesler çıkartıyor sadece, böyle hi diye sesler çıkartıyor arkadaşlar. Becca'nın başka söylemiş olduğu bir konuşma yok yani, bir dili yok, konuşamıyor o yüzden Becca. Merhaba Tom yazdım, buyurun yazdı. Tom beni tanıdın mı? Tom beni tanıdın mı? Tanıdın mı diyeyim şöyle bir arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi WhatsApp'tan çevrimiçi oldu. Becca, Tom WhatsApp'tan çevrimiçi oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi Becca da bu şekilde konuşuyor. Hayır, kimsin sen? Ben Onur. Belki şimdi tanırsın. Tanırsın. Arkadaşlar halen beni tanımıyor görmüş olduğunuz gibi Tom. Ve numaramı nereden buldun? Numaranı nereden buldum boş ver. Nereden buldum boş ver. Nereden buldum boş ver. Boş ver. Arkadaşlar numarasını ben bu arada Tom'un numarasını bir YouTuber arkadaşımdan aldım. Onur Umur kıvırcık saçlı olan mı? Evet. Evet evet, o benim. O benim. Yazdım. Şu an gördüğünüz gibi Tom yazıyor. Bu arada arkadaşlar Tom'un profiline bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar korkunç. Çok korkunç bir profil resmi var Tom'un şu an. Ne var gene, ne oldu, neden yazdın? Tom neredesin? Tom neredesin yazacağım arkadaşlar ilk başta. Çünkü biliyorsunuz ki bu Tom evime falan da gelebiliyor arkadaşlar. Daha evime falan gelmedi ama evime falan da gelebilir. Neden yazdın, saate bak. Nerede olmamı istersen oradayım. Bak yanımda biri var. Biri var. Becca var yanımda. Becca senin yanımda olduğunu Tom'a söyledim, tamam mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi Becca da cevap verdi arkadaşlar. Becca var değil mi? Görüyorum seni. Becca, Tom senin burada olduğunu gördü şu an. Üstünde siyah sivit var Onur. Arkadaşlar üstündeki tişörtü bile bildi Tom. Tom sen beni görüyor musun? Sen beni görüyor musun? Görüyor musun?
Şöyle yazayım. Bak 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 etrafa Onurcuğum, video çekmeye devam et diyor. Şu an Tom, Becca, Tom şu an video çektiğimizi bile biliyor ya. Arkadaşlar şu an Tom video çektiğimizi bile biliyor. Evet Onur, her daim izliyorum. Bak Becca'ya da aşığım. Becca, Tom sana aşıkmış. Evet, görmüş olduğunuz gibi Tom'la Becca da bu şekilde sesler çıkartıyor. Şimdi Tom'a şöyle bir şey soralım mı? Sen Tom'la WhatsApp'tan görüntülü konuşmak istiyor musun? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Becca da istiyormuş. Tom, Becca senle WhatsApp'tan görüntülü konuşmak istiyor. İstiyor yazdım arkadaşlar şöyle. Evet, istiyor yazdım. Biz onunla konuşuyoruz ama beni istemiyor yazdı arkadaşlar. Becca demek ki Tom'u istemiyor. Becca, sen Tom'u istemiyor musun? Evet, istemiyormuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Olmaz. Ben onunla konuştum daha önce yazdı. Seninle konuşmak istemiyormuş Tom. Ne yapalım Becca? Bir fikrin var mı? Evet Becca arkadaşlar, gördüğünüz gibi Becca bu şekilde sesler çıkartıyor. Neyse, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Tom, seninle WhatsApp'tan konuşmamız lazım. Konuşmamız lazım. Evet arkadaşlar, Tom seninle WhatsApp'tan konuşmamız lazım yazdım arkadaşlar. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi Becca hiç hareket etmiyor arkadaşlar. Bütün gün evime geldiğinden beri Becca bu şekilde hareketler yapıyor. Biliyorsunuz ki Becca zaten benim evimi biliyor. Gelmişti daha önce. Neden Onur, ne oldu? Becca seninle konuşmak istiyor. Becca seninle konuşmak istiyor. Abi Becca, bak bu Tom anlamıyor senin dediğini. Tamam mı? Anlıyor musun beni Becca? Evet arkadaşlar, Becca sadece bu şekilde sesler çıkartıyor. Becca lütfen artık farklı bir şekilde konuşmaya başla. Neden konuşmak istiyormuş sor be. Becca, neden Tom'la konuşmak istiyorsun? Tamam, o zaman şöyle diyoruz. Seni görmek istiyor. Seni görmek istiyor. Seni görmek istiyor Becca. Değil mi Becca? Sen Tom'u görmek istiyorsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi görmek istiyor. Evet. Evet, şu an yazıyor arkadaşlar. Onur yazdı. Becca, şu an sen konuşmaları görüyor musun? Becca. Efendim. Ne oldu? Ne oldu? Artık lan. Becca. Tom böyle bir fotoğraf attı. Bak bu benle Angela. Becca, bunları tanıyor musun? Arkadaşlar Becca bunları tanıyormuş. Evet arkadaşlar, Becca görmüş olduğu gibi bunları tanıyormuş. Bu fotoğrafımızı gördü Becca. Düşmanımız senin evinde, yakacağım hepinizi. Beraber evini de yakacağım. Oğlum Tom bizi yakmaya geliyor. Sen Becca'yı sevmiyor musun? Sen Becca'yı sevmiyor musun? Sevmiyor musun? Arkadaşlar Becca normalde Tom'u seviyordu. Becca, sen Tom'u seviyor musun? Evet, cevap vermiyor. Aldattım onu diyor.
Bak Tom. Bak Tom. Bak Tom. Şimdi seni görüntülü arıyoruz. Görüntülü arayacağız. Arayacağız. Aç. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi Becca ile beraber Tom'u bir görüntülü arayacağız. Aileni seni Becca'yı yakacağım evinizi. <gasps> Arkadaşlar aileni ve Becca'yı yakacağım diyor Tom. Eğer o Becca'yı ne? Çöpe atmazsan yakarım evini. Becca seni çöpe atmamı istiyor Tom. Görüyorum şu an seni. Sayılı dakikan kaldı Onur diyor. Becca ne yapalım? Tom'u arayalım mı? Arkadaşlar şu an Becca da cevap vermiyor. Becca, Tom'u arayalım mı? Cevap ver lütfen. Evet, cevap vermiyor arkadaşlar. Şu an video çekiyorsun diyor. Evet. Şimdi seni arıyoruz. Şimdi seni arıyoruz Tom. Hazır ol. Arkadaşlar şimdi kaydı kapattım ben. Becca, şimdi Tom'u WhatsApp'tan görüntülü arayacağız. Tamam mı? Kendinde misin sen? Becca cevap versene. Evet arkadaşlar, Becca cevap verdi. Şimdi aramaya başlıyoruz. Onur ben gittim, bay bay. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi My Talking Becca'yı arıyoruz. My Talking Tom'u arıyoruz pardon. Becca şu an Tom'u arıyoruz. Haberin var değil mi? Becca şu anda Tom'u arıyorum. Arkadaşlar Becca hep bu şekilde cevap vermiyor. Hep bu şekilde duruyor. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arıyoruz. Bakalım. Görüyorsunuz My Talking Tom yazıyor. Bakalım açacak mı? Bu arada saat geç olduğundan dolayı fazla bağıramıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. My Talking Tom arıyoruz bakalım. Becca gördüğün gibi açmadı. Tekrardan arayalım mı? Evet, tekrardan aramamızı istiyor. O zaman arkadaşlar tekrardan arıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan arıyoruz. Becca hazır mısın? Tom her an açabilir bak, tamam mı? Şu an arkadaşlar Becca ile de konuşmakta zorluk çekiyorum. Çünkü bazen sorularıma cevap veriyor, bazen vermiyor. Bakalım şöyle bir arayalım. Belki açacak Tom. İnşallah açar. Hadi bakalım hadi. İnşallah Tom aramayı açar. Şu an yine açmadı arkadaşlar, görüyor musunuz? Açmadı. Becca aramayı açmadı. Tekrardan arayayım mı? Evet, tekrardan ara diyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan arıyorum. Bu sefer kendime döndüreceğim. Şöyle aramayı ben ve Becca'yı döndürüyorum şöyle. Becca'yı göstereceğim. Direkt Becca'yı göstereceğim şöyle. Evet, hadi bakalım. Hadi Becca, açarsa sen cevap ver, tamam mı? Açarsa sen cevap vereceksin. Arkadaşlar açtı aramayı şu an. Becca. Becca görüyor musun Tom'u? Becca Tom'u görüyor musun? Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kavga ediyorlar bildiğiniz. Gözleriyle kavga ediyorlar. Oha! Tom'a bak Becca. Arkadaşlar Tom'a bakın.
Bak kafa sallıyor şu an. Sana kafa sallıyor Becca. Becca şu an sana kafa sallıyor. Oğlum şu an sana kafa sallıyor. Arkadaşlar Becca da ona kafa sallıyor. Görüyor musunuz? Birbirlerine kafa sallıyorlar. Kapat kapat kapat, aramayı kapat. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi son dakika Tom aramayı açtı ve Becca ile görmüş olduğunuz gibi kavga ettiler. Birbirlerine kafa falan salladılar. Becca da bir anda kendi kafasını salladı. Normalde Becca hiç hareket etmezdi. Gördüğünüz gibi efsane bir video oldu arkadaşlar. Cidden bu tarz videoları çok seviyorsunuz. O yüzden bu video muhteşem bir like patlaması bekliyorum sizden. Kanala abone değilseniz de mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Mutlaka abone ol butonunun yanındaki bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu arada abone ol butonunun yanında bir tane de katıl butonu var. Katıl butonuna da mutlaka herkes bassın. Kanalımıza katılsın. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.